Günaydın arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Saat sekiz buçuk, ben niye uyuyamıyorum, hiç uyuyamıyorum. Kalktım erkenden, şimdi kahvemi hazırladım. Tabii benim sesime kızlar da uyandılar. Ee, onlarla hemen bir para indim, şöyle e, ekmek aldım, kipfal, püskürüt, şeker, kurabiye, nektarin, meyve ve içecek aldım. Bugün havuza gidiyoruz yüzmeye. Bugün çok sıcak olacakmış. Ee, günümüzü orada değerlendireceğiz. Ee, komşular da geliyor. Hep birlikte gideceğiz. Dünkü aldığım fincanım arkadaşlar. Nasıl değil mi? Nasıl güzel duruyor. Çok beğendim ben. Şu bir sepet ütüm var. Onu da şimdi hemen ütüleyip, az bir şey var zaten. Onu da ütüleyip kaldıracağım inşallah. O da çıksın aradan. Saat on bir on iki gibi de evden çıkmayı düşünüyoruz. Hazırlandık arkadaşlar. Çıkıyoruz. Bakın. Yiyecekler, içecekler soğuk çantasının içinde. Bütün havuz eşyalarımızı, havlularımızı da bu çantaya koydum.
Sana mı yiyecek ha?
Şu ortalığı da toplayalım şöyle güzelce. Yüksel'e dedim arabayı getirsin. Enerjim de eksik kalmıyor.
Bu alan alamıyor. Asla da alamıyor.
Ütümü de yaptım bu arada kızlar. Ütümü de hallettim çok şükür. Şunu da kenara alalım. Tamam, hazır mıyız? Baban gelir birazdan.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Yüksel'e dedim o arabayı getirecek, biz yürümeyelim, çok sıcak.
Bakın arkadaşlar ne yapalım.
Kızları da hazırladık.
Bakın mayonuma.
Hadi sen de göster hemen. Aferin.
Bir dakika.
Hadi.
Bir.
Hı? Aferin. Hadi çıkıyoruz.
Ben göstereyim.
Hayır, hadi çıkıyoruz.
Şimdi
Hadi yürüyün, baban gelir şimdi.
Aksın ya.
Şimdi şöyle cümbür cemaat komşularla havuza doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Bakalım. Kavgasız, gürültüsüz bu kadar çocuk inşallah güzel bir gün geçirtirler bize. Hadi yürüyün. Hadi. Kim çıktı? O kadar da park yeri aradık. Evet, şimdi havuza doğru gidiyoruz. Viyana dışındayız arkadaşlar. Florian Berndlbad, biz buraya geliyoruz genelde. Haşemayla da giriliyor. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Ve alanda güzel. Şöyle göstereyim size de. Bir biz giriş yapalım. Havuz yordu çocukları. Şimdi şöyle bir mola verdiler. Ömer el salla Ömer. <laughs> Nasıl da güzel el sallıyor. Şimdi bütün komşu çocukları oturdular, ara veriyorlar. Yarısı burada, yarısı da burada benimkiler de patates yiyorlar. Karınlarını doyuruyorlar. Ondan sonra havuza devam edecekler. Arkadaşlar etrafı fazla çekemiyorum maalesef. Çok kalabalık ve çok çocuk var. O yüzden sadece bizimkilerini çekebiliyorum.
Ben böyle de yaptım.
Evet, afiyet olsun size. Sonra devam güzelce oynuyorsunuz, tamam mı?
Anne. Ne
Hı? Bir de şöyle bizimkilerini göstereyim. Bir de dondurma keyfi yapıyorlar çocuklarımız. Oh, artık havada bulandı sanki. Bugün yanarız dedik ama hava bulandı. Güneş yok şu an ama üşümüyoruz tabii ki de. Bugün fazla videoyu dolduramadım arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın devam edeceğim. Bundan sonrasında herhalde çekim yapmam. Kapanışı e, bu havuzda burada yaparız. Evde devam çekmeye çalışırım. Bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Saat şu an sekize geliyor. yedi buçuk e, saat. Hemen kızların duşunu aldırdım. Ben de duşumu aldım. E, ben pek bir şey yememiştim. Pilavla karnıyarık ısıttım. Onları şimdi yiyeceğim. Ekmek de çıkardım, artık ne kadar yerim bilmiyorum. Havuz bayağı bir yordu. Şimdi yemeğimi yiyip şöyle MasterChef'e uzanıp e, güzelce bir dinleneceğim. Çünkü çok yoruldum. Havuz bayağı bir yoruyor insanı. Bugün artık çekim yapmayacağım. Artık yarın e, video paylaşamayacağım. İki günlük bir video olacak. Yeni videom yani artık size cuma günü gelecek. Bugünlük artık yeter diyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Yarın tekrar görüşürüz. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Bugün videoya devam ediyorum. Ee, biz kahvaltıyla başladık. Bugün günlerden perşembe ve burası tatil. Ee, her yer kapalı. Yüksel de evde. Ee, tabii çocuklar da aynı evde, okullar da tatil. Ee, bugün bakalım ne yapacağız, hiçbir planımız yok. Ee, bir kahvaltıyla başladık. Spontane günümüz gelişecek inşallah. Bakalım Yüksel bugün bize neler yaşatacak. Hep birlikte izliyoruz. <laughs> Şalvarımı giymişim, hazırlanmışım. Nereye gidiyorum arkadaşlar? Bu tatil günümüzü nasıl değerlendiriyoruz? Hemen açıklıyorum. Araba temizlemeye gidiyoruz. Kocama sözüm vardı, arabayı birlikte temizleyeceğiz diye. Arabayı temizlemeye gidiyoruz şimdi ailecek. E, garajda içini güzelce temizleyip süpürüp sonra dışarı e, dışarı dışını e, yıkamaya şeye gideceğiz. E, Tankstelle'ye gideceğiz. Orada da güzelce dışını yıkayacağız. Bugün günlerden on beş Ağustos arkadaşlar. Bugün on yıl önce bizim düğünümüzün başlangıcıydı. Yani cuma günü düğünümüz başlamıştı on beş Ağustos'ta. Kocam bana düğün evlilik yıl dönümü olaraktan araba temizletiyor. Görüyorsunuz değil mi? Söyledim sabah, dedi ki biz dedi bu günü kutlamıyoruz dedi. dört Nis, dört dokuzuncu ayın dördü Eylül, dört Eylül'ü kutluyoruz nikah gününü. O yüzden böyle beni kandırdı. Ee, Eylül'ü bekle dedi. Bakalım göreceğiz. Düğün gününde Damla araba temizlemeye gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir romantik kocam var. Şalvarımı giydim. Hafsa da şalvar giydi ben giyince. Hiç de utanmıyorum valla. Çok da rahat, güzel oldu. Güzel temizlik yaparım. Çok rahat, çok severek giyiyorum. Evde de temizlik yaparken giyerim artık. Hadi gidelim biz bir araba temizleyelim.
Anne yüzümü de göster.
Güzelce. Bugün temizlik günü gidiyoruz. Hafsa da giydi. Bakın. Nasıl güzel oldu Hafsa'ya. Esna giymek istemedi. Dön arkana. Çok güzel Hafsa.
Anne bir de ben.
Sen de giyseydin şalvarını. Sen niye giymedin? İyi, neyse olsun. Hadi çıkalım biz. Arabayı üst kata getirdik arkadaşlar. Şimdi güzel bir araba temizliği yapacağız. Bakın daha hala izinin, ölen böceklerin izleri var zavallıların. Hala izin yolculuğunun şeyiyle duruyor, pisiyle duruyor. Daha yeni fırsat bulduk temizlemeye. Zaten ne bizim ikinci haftamız hiç bu hafta. İkinci haftamız fırsat bulamadık. İlk hafta sonu alışverişe falan gitmiştik.
Arkaya bak. Anne.
Kızlar da şöyle patenlerini aldılar sıkılmasınlar diye. Onlar da şöyle yanımızda paten paten sürecekler.
Buraya çek.
Çektim orayı ben. Şimdi önce içini hallediyoruz. Ee, Yüksel süpürecek. Ben de silmesini, parlatmasını yapacağım. Şöyle bakın, evden benim güzel bezlerimden aldım, eski olanlardan. Onlardan güzelce parlatacağım. Yüksel jantlar için fırçasını aldı.
Çekeceğim.
İlaçları da var. Artık onlar da dışında dışarıda yapacağız artık, temizleyip e, silip suyla. Ondan sonra güzel parlatacağız bakalım. Normalde sarı güç e, dust ilacım vardı. Bitmiş benim o. Onlar jantları yapıyorduk. E, güzel temizliyordu. Ama maalesef o bitmiş. Şimdi şöyle güzelce. Yine de bir küçük elimiz değmişti süpürme falan ama yine de batmış. Şimdi güzel bir araba temizliği izleyin arkadaşlar. Bakın camların haline. Güzel parlaması lazım. Şöyle önce bir kirlisini görün de sonra parlatınca tekrar çekerim size.
Ana su. Annenin
Senin anan güzel herhalde. Nasıl akıllı görüyorsunuz mu? İkinci arabayı da getirdi. Elindeymişken onu da sil diyor. Vallahi şuna bak, akıllısın sen. Bunu bir kere ben kullanmıyorum. Bunu ben temizlemiyorum.
Onu da ben kullandım.
Bak bak bak. İzinde sen kullandın. Şuna bak. Bunu da mı temizleyeceğiz? O kadar da değil. Bu temiz zaten. Camlar da pek temiz değilmiş de.
Çantalar dolu hep. Alışverişten kaldı en son. Bunun arkası boş. Şu da temizlenecek. Şu örtüsünü nasıl temizleyeceğiz? Birken iki araba temizliği oldu. Yüksel'in araba süpürgesi arkadaşlar, bakın. Bu nasıl çalışıyor Yüksel? Baterili mi neli?
Çakma.
Çakmak, araba çakmayla.
on iki volt.
Güzel çekiyor mu? Ben daha ilk defa deneyeceğim şimdi bakın. Bir süpür de bakalım hadi.
Onda.
O mavi çantanın içinde.
Anne yok ki mavi çay.
Aha Hafsa bakıyor ya. Onun için...
Yok.
Nasıl yok ya? Koydum içine.
Altındadır ha.
Evet. Süpürüyor mu? Öbür tarafa geçeyim dur.
Anne. Yaslanak mı?
Yaslanın. Alın koltuklarınızı.
Alamıyorum.
Oturayım bir şöyle.
Koltuğumuz. Ay koltuğumuz.
Bekle, verecek babam.
Tamam. Tamam. Seni görüyorum.
Hmm, iyi çekiyormuş. Başka ağzı yer var mı bunların?
Bir parçası daha var şurada o zaman.
Hı. Güzelce süpür. Koy oraya. Ben de şimdi şuraları sileceğim güzelce. Camın kirini. Güzel süpür. Süpüreyim mi, süpürüyor mu?
Şuradan.
Lambamız da yok. Hah. Terledi kocam. Vay kocam benim. Hı. Hmm, iyi çekiyormuş.
Onu o taraftan süpürüyor.
Tamam. Şöyle bir önce şeyle, fırçayla tozlarını alacakmışsın dedi. Şu aralarını güzelce yapmamı istedi. Sanki ben temizlikten anlamıyormuşsun gibi. Böyle de beğenmiyorlar işte. Bakın arabaları söz konusu olunca bizim yaptığımız te Aha.
Fişi de yiyorsun. Fişi oturttur.
Bizim yaptığımız temizlik gözükmüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuraları şöyle alalım. Şöyle bir evden su aldım. Kova aldım. Şimdi önce bir güzelce kirini alıp ondan sonra parlatacağım. Bir şey gerek yok dedi ama ben böyle yapmasını daha çok rahat ediyorum yani. Tüm kirini alayım da ondan sonra parlatırım. İçlerini hep güzelce suyla kabasını aldım, tozlarını. Ee, yükseldi, süpürdü. Şimdi bir dışını e, yıkayıp parlatıp ondan sonra tekrar böyle ben ince tozunu almam lazım. Daha doğrusu parlatmam lazım camlarını falan. Bir onlar kaldı. Bayağı da yorucuymuş ya. Araba temizlemesi zormuş. Gerçekten bayağı bir. Uğraştırıyor ince ince detay detay yani. Pek sevmedim. Bir daha da yapmam. Sözüm vardı. Sözümü tutmuş oldum. Ay yoruldum ya. Acıktım da sanki.
Şimdi arabaya bindik. Annemin yan em, arabayı yıkamaya gidiyoruz. Hmm, sonra da annemin yanına oturdum. Orada, burada da elde Hafsa gel var. Baban, Hafsa da babanın yanına oturdu.
Evet. Şimdi Tankstelle'ye geldik arkadaşlar. Yüksel şöyle arabayı güzelce köpürtüp şimdi fırçalayacak. Bunu artık ben yapmam. Hortumlar çok ağır. Ben onu taşıyamam. Sonra parlatmasına yardım ederim ben artık. Kızlar da arabanın içindeler. Tablet bakıyorlar. Dışarısı sıcak olduğundan dolayı. Onları arabaya oturtturduk. Şu an bak vuruyorlar da kapıya. Ne isteyecekler? Böyle bakın. Şöyle Tankstelle'deyiz. Burada da böyle arabayı e, yıkayabiliyoruz. Şey de var. Hatta bakın. Şura, şurası da var da e, burayı pek sevmiyor Yüksel. Tam temizlemiyor diye. Ne istiyor bunlar? Ne?
Ne diyorsunuz? Alo. Oturun tamam hadi. Güzel temizle. Şimdi parlatma işine geçiyoruz. Güzelce cilalayacağız ve parlatacağız. Ve parlattık. Güzel parladılar. Bakın. Bir iç kısmını parlatması kaldı. Ama yoruldum ya. Gerçekten zormuş araba temizliği. Bir daha da hayatta yapmam. Bu ne böyle? Üf. Sıcak zaten bir yandan da. Şöyle büyük bir temizliği bir gitti ya. O şükür iyi oldu. Daha bunda sıra. Bunu da yapacağız daha. Şunu da hemen yapsın da. Hadi bunu da hemen yaptı bitirelim ya. Of yoruldum. Ter su içinde kaldı adam.
Ve bitti arkadaşlar. Biz de bittik. Gerçekten bayağı yoruldum. Artık eve gideceğim. Yüksel gel yemek yedireyim dedi sana da. Ben kabul etmedim çünkü bayağı yoruldum. Artık eve gidip şöyle bir rahatçana serinleyip rahatlayıp sonra yemeğimi kendim yaparım. Zaten aklımda bir yemek vardı, canım istiyordu, onu yapacağım. Bitirdik çok şükür ama gerçekten yoruldum. Zormuş ya araba temizlemesi gerçekten. Ben kaç tane ev temizlediydim yani bu arabayı temizleyene kadar. Bu neymiş böyle, bir daha da temizlemem. Hadi biz eve geçelim artık. Yemek yapımına geçtim arkadaşlar. Kapya biberi, yeşil biber, domatesleri doğradım. Salçamı çıkardım. Ee, tavuk sote yapıyorum. Soğan, sarımsak, e, tavuklar şu an soteleniyorlar. Ee, yanına da biraz e, erişte mantı yapacağım. Yoğurtla beraber güzelce karıştırıp yeriz. Ee, yanına karpuz falan keserim. Şöyle hazırladım. Şimdi güzelce sotelensinler. Afiyetle yiyelim inşallah. Şöyle bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Az ve öz mantı ve sote. Ben şimdi bunu ikisini beraber karıştırıp yiyeceğim. Kızlar da yoğurtla beraber yiyorlar. Yorgunluğun üstüne güzel gidiyor. Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Açmaya başlamış. Nasıl güzel rengi varmış. Çok güzel. Daha yeni fark ettim. Görmediydim. Çok güzel duruyor. Sofrayı toplarken fark ettim. Ay, nasıl mutlu oldum. Kadınların mutlu olacağı şeyler işte, bakın. Mutfağı topladım ama şu an bulaşıkları ellemeyeceğim çünkü çok yoruldum. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra e, devam ederim. MasterChef başlayacak. MasterChef'e bakacağım ben şimdi. Yemeklerimizi yedik. Şimdi şöyle Yüksel film açtı. Filme bakacağız. Erdal ve Ece'ymiş. Komedi galiba. Şöyle ben de Türkiye'den aldıklarımızı şöyle biraz koydum. Aparatif atıştıralım diye. Çevir Hafsa, çevir. Heh. Şöyle. Kızlar şimdi değişine gitti. Vardı da uzun zamandır kullanmıyordum. Bir kullanayım dedim. Bu videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.